Esselamu Aleyküm. Hayat hakikati en büyük hakikattır ve kainatın öz ve hülasasıdır. Yani kainatı genel olarak düşüneceğiniz zaman Cenab-ı Hak kainattan hayatı süzmüştür. Diğer bir ifadeyle hayatı daha iyi anlamak için kainattan hayatı çıkartın veya kendimizden hayatı çıkartın. Bulunduğumuz çevreden, dünyamızdan hayatı çıkartın. Nasıl ki her şey anlamsızlaşır. İşte hayatla her şey ortaya çıkıyor. Daha müşahhas bir örnek verecek olursak, bilgisayarınız var, tüm donanımları var, tabletiniz de hakeza var ama elektrik yok. Fiş çekili, bataryası yok. Elbette ki o içerisinde ne kadar mükemmel şeyler de olsa olmuyor işte. Veya hayat kaynağı olan güneşi çıkartınız dünyamızdan. Aynı şekilde dünyada yine anlamsızlaştığı gibi. Onun için kainattan Allah hayatı süzmüştür. Gerçi Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak bir önceki sohbetimde ele aldım. Hayatı ölümle beraber zikrediyor. Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amele. O Allah ki ölümü de hayatı da hanginizin daha güzel imtihan ve sınav vereceğini sınamak için Allah yarattı buyuruyor. Onun için hayat da bir sınanma, bir imtihan vesilesi olaraktan özellikle şuurlu olan mahlukata, daha önce şunu ele aldım, unutulmamalıdır ki kainatın özü hülasası nasıl hayat ise, hayatın ki yine aynı şekilde kendisiyle beraber olan ruh ise, onun da özü, hayatın da öz ve özeti şuurdur. Şuursuz bir insan hayatsız olan bir insan gibidir. Kainat ne kadar hayatsız olması bir anlamsız ise bir insanın şuursuz olması o derece bir anlamsızlık ifade ediyor. Şuurda bilinç var, anlayış var, kavrayış var. Her şeyi birbirinden tefrik edip ayırma var, bilgelik var. Onun için halifeliğin de seçilmişliğin de meleklerden farklılığında en önemli olan noktası bu olmuş oluyor. Ancak bu dünya hayatının geçici bir hayat olduğunu Kur'an-ı Kerim, gerçek hayatın ve en hayırlı olanın, baki olanın ahiret hayatı olduğunu da Rabbimiz ifade ediyor. Hayatı veren O'dur. Hayatı veren O olduğu gibi hayatı alıp mevtü veren, ölümü veren de yine O'dur. Demek ki hayatın sahibi Allah'ın, çünkü zati ve subuti sıfatları var. Subuti sıfatlarından birisi de Hay ismidir. Böylece sonsuz hayat sahibi olan Allah sınırlı da olsa insanlara bir hayatı vermektedir. Demek ki bu manada Allah hayatın kaynağı olan mesela su için buyurur ki ve cealna minel ma'i külle şeyin hay. Biz her şeyi sudan diri kıldık der. Baktığınız zaman yine toprakta da suyla beraber bir hayatiyet var. Onun için hayatın kaynağı ilk olarak toprakla suyun karışmasıyla olur. Rabbimiz öyle diyor. O her şeyi en güzel şekilde yaratan ve insanı yaratmaya bir çamurdan başlayandır. Yani hayatın kaynağı olan sudan böylece bir hayatiyet Hazreti Adem'e vermiş oluyor.
Yine Rabbimiz sizi o yarattı ve size işitme, görme ve akıl verdi. Ne kadar az şükrediyorsunuz. Kalilen ma teşkurun. Ne kadar da az şükrediyorsunuz. Yani işte o hayatla o göz görme, akıl, bütün duygular devreye girmiş oluyor. Başta dediğim gibi yani bilgisayara elektriğin girmesiyle içerisindeki programlar devreye giriyor, çalışıyor, bir anlam ifade ediyor. Yoksa bir anlamı elbette ki yok. Zahiren kabirdekiler, mezardakiler bak hiç konuşmuyorlar da. Sessiz, sakin. Hiç kavga da etmiyorlar ha. Hiç kavga da etmiyorlar. Hatta yeri gelmişken onu söyleyeyim. Hazreti Ebu Bekir bir mahalleden geçerken iki çocuk birbirlerine kavga ediyor. O ceviz benim de o benim, ceviz benim de diyerekten bir ceviz için kavga ediyorlar. Durun diyor, pay edeyim size. Alıyor cevizi kırıyor, affedersiniz fos çıkıyor. İşte dünya hayatı da böyledir diyor. Üzerine kavga etmeye, dövüş etmeye gelmez. Bak oradaki kafiri, Müslümanı, kötüsü, iyisi hepsi sessiz. Bize göre tabii zahiren gördüğümüz o. Bak hiç kavga etmiyorlar, birbirlerine gırtlaklarına sarılmıyorlar. O benimdi, yok senin değildi, şöyleydi, niye cevizimi alıyorsun demiyorlar. Gayet sessiz değil mi? Hatta insanlar sessizlik görmek için kabristana gidiyorlar. Sakin, sakin. Hiç artık kavga mavga yok. Yerin üstündeyken birbirlerine gırtlağına sarılıyorlardı ama yerin altına girince artık hepsi bir oldu yani. Sessiz, sakin bir şekilde. Tabii o da ayrı, orada da ayrı bir hesap vermiş oluyorlar. İşte hayat da geçicidir. Belli bir süreliğine verilmiştir. Bir imtihan yeridir. Asıl hedef ahirettir. Onun için Rabbimiz öyle diyor. Demek ki bir sınama için verildiği için dünya hayatı bir eğlence, bir oyundan ibarettir diyor. Ahiret yurdu ise asıl hayattır. Keşke bilselerdi, akletselerdi, düşünebilselerdi diyor. Onun için insan kul olaraktan yaratılmıştır. İnsan abittir, Allah mabuttur. İnsanın en birinci vasfı kelime-i şehadette olduğu gibi Efendimiz önce Allah'ın abduhu ve Resulü. Önce abdiyeti ve kulluğu var, ondan sonra risalet ve peygamberliği var. İnsanın birinci vasfı Allah'a olan kulluğudur, abdiyetidir. Onun için yaratılmıştır. Onun rızasını kazanmak amacıyla. Onun için Rabbimiz öyle diyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. İbn Abbas'ın ifadesiyle لِيَعْرِفُونِ. Ben cinleri ve insanları sadece ve sadece bana iman edip insanları iman edip ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor. Yani insanın yaratılıp bu dünyaya gönderilmesindeki hikmet ve gaye Halik kainatı tanımak ve ona iman edip ibadet etmektir. Bunun için yaratılmıştır. Yine bunu teyiden Rabbimiz buyuruyor. De ki, benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Onun için madem ki her gün 24 altın değerinde bir süre verilmiş, madem vasati olaraktan 70 sene gibi bir ömür verilmiş, bu süre içerisinde, imtihan içerisinde hani öğrenci nasıl ki zamanını çok iyi değerlendirmesi lazım zil çalana kadar sınavında. Yani zil çalacağa yakın, aa aklıma geldi yazayım diye şimdiye kadar niye oturuyordun?
Değerlendirmesi, insanın da aynı şekilde bu dünya hayatında o zamanını iyi kullanması lazım, ahireti için çalışması lazım. Bir dede sürekli ibadet içerisindeyken torunu soruyor, ya dede yıllardır ibadette gayret ve çalışmaktasın, biraz da dinlen deyince oğlum diyor, mesela 5000, 10 metre, 10.000 metre, kilometre diyor bir yarışta diyor. Yarışmacılar diyor finale yaklaşınca yavaşlar mı hızlar mı diyor. Hızlanır mı? Elbette hızlanır diyor. Hele hele finale yaklaşan insanların daha da hızlanması elbette ki gerekmektedir. Ama ölüm herkese yakındır. Her andır. Kabirde görüyoruz. Yeni doğmuş da var. Anasının karnındayken ölmüş de var. Her yaşta ölmüş insanları bulabilirsiniz. Onun için Rabbimizin şu mesajına kulak vermek lazım. Hiçbir nefis yarın ne kazanacağını bilemez. Hiçbir nefis hangi yerde öleceğini de bilemez. Ana karnındayken bu mukadderatı yazılıyor. Rızkıdır, nerede öleceği, ne kazanacağı, bütün bunlar yazılı olaraktan dünyaya gelmiş oluyor. Sayaç, o sayaç nefesi aldı veremeyebilir, verdi alamayabilir. Bir sayaç gibi o kadar nefesle sınırlı olaraktan gönderilmiştir insan. Yine Rabbimiz öyle diyor. Her ümmetin bir eceli vardır. Ecelleri geldiğinde ne bir an geri kalırlar ne de öne geçebilirler. La yestahirune saaten ve la yestakdimun. Yani insanın da ömrü var, dünyanın da ömrü var, bir çiçeğin, bir hayvanın da ömrü var, kainatın da bir ömrü var. Onun için Efendimizin dediği gibi dünya mezraatul ahire, dünya ahiretin tarlasıdır. Ne ekersen biçersin, döktüğünü içersin. Anla bak, geçersin dünya ve tohum olarak ektiğimiz bu dünya, anlamak dünya nedir? Yani tohum olarak bu dünyayı insan zaten, onu özellikle sık dile getiriyorum. İnsan amelleri yönüyle bu dünyayı ekmeye, duyguları yönüyle de ekilmeye gelmiştir. Onun için duyguları da bir tohumdur. Ektiği amelleri de insanın bir tohumdur. Yine bunu teyiden Rabbimiz öyle diyor. Kim ahiret kazancını isterse biz ona kazancını arttırırız. Kim de dünya kazancını isterse ona da ondan veririz. Fakat onun ahirette bir nasibi olmaz. Niye? Çünkü ücretini buradan almış. Onun için peygamberler hep o dikkatimi çekti. Acizane yaptığım iki tefsirde de hep genelde ifadeleri şu. İn ecri illa alallah, in ecri illa Allah. Ve ma es'elüküm aleyhi min ecrin, in ecri illa alallah. Biz peygamberliğimizin karşılığında sizden herhangi bir ücret, bir mukabele beklemiyoruz. Bizim ücretimiz Allah'adır. İki manası var. Halis bir görev yapıyorlar. Bir de siz bizim öyle ücretimizi verecek bir güce sahip değilsiniz ki. Öyle ulvi bir görev yapmış oluyorlar. Yine Rabbimiz diyor o gün herkes yaptığı her iyiliği ve işlediği her kötülüğü karşısında bulur.
İyi veya kötü. Onun için iyiler utiye kitabehu bi yemini, kötüler utiye kitabehu bi şimalihi veya verâ min zahri. Solundan veya arkasından amel defterleri verilir ve bakar der ki hiçbir şey eksik bırakılmamış, her şey yazılmış. Mümin de der ki ha umkra'u kitabiye, baba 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 kitabıma bak, karneme bak, hep peki. Peki sevincinden dolayı herkese kitabını, karnesini göstermiş olur. Onun için dünya hayatı aldatıcıdır, aldanmamak lazım. Onun için denilir ki dünya herkesten nişanlanır ama kimseyle evlenmez. Çünkü evlenirse foyası meydana çıkar. Çünkü Efendimizin buyurduğu gibi dünya ahirette acuze, yani yamyaşlı bir kadın suretinde getirilir. İnsanlar derler ki abo, bir ömür boyu aşık olup peşine düştüğümüz dünya bu muymuş ya? Yeri geldiği için ifade edeyim. 100 yıl kadar önce bir yazar birisiyle nişanlanır. Evlenmeye yakın der ki annenle de bir görüşelim der. Annesiyle de görüşünce birden afallar, yüzüğü çıkartır atar. Ne oldu hayrola? Der çünkü sen de yaşlanınca annen gibi olacaksın der. Yani bakış açısı. Ama o ahiret cihetiyle evlenmiş olsaydı elbette ki öyle bir hal içerisine girmeyecekti. Yani dünyanın akıbeti de öyledir. Yaşlı, yaşlıdır. Onun için Rabbimiz öyle diyor. Bilin ki dünya hayatı bir oyun, eğlence, süs. Aranızda övünme ve mal ile evlat çoğaltma yarışından ibarettir. Hatta Tekâsür suresinde ne kabirdekilerle bile övünüyor. İşte mal mülkle bu kadar evladım var, malım var. Sanki hiç ölmeyecekmiş gibi. Karun öldü işte. Malıyla birlikte ve hasefna bihi ve bidari. Ve biz onun yurdunu ve malını yerin dibine batırdık diyor Cenab-ı Hak. Onun için ayette de Rabbimiz yine dünya hayatı aldatıcı bir metadan başka bir şey değildir diyor. Onun için burada iyilik, insanlık, iman, Kur'an, ibadet bunlar esastır. Hayat bunlar üzerine inşa edilmelidir, oturtulmalıdır. Onun için çok önemli olduğu içindir ki Cuma günü İmam Efendi hep minberde ne diyor? İnnallaha emuru bil adli diyor. Üç şey emrediyor, üç şey yasaklıyor Cenab-ı Hak. Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı yasaklar. İşte insan hayatını bunlarla neticelendirmelidir. Yine malumunuz Zilzal suresinde femen ya'mel miskale zerretin hayran yere ve men ya'mel miskale zerretin şerran yere. Kim zerre kadar, atom kadar, en küçük bir parça kadar hayır işlerse onu görür. Kim de zerre kadar kötülük işlerse onu görür. Onun için insan imanla, ibadetle, kullukla, şükür ile mukabele etmek durumundadır. Ve in şekertum le ezidenneküm diyor Cenab-ı Hak. Şükrederseniz nimetimi arttırırım. Yine Rabbimiz diyor ki de ki o sizi yarattı ve size işitme, görme ve gönüller verdi. Ne kadar az şükrediyorsunuz. Kalilen ma teşkurun. Ne kadar da az şükrediyorsunuz. Neden? Çünkü insan sorumludur. Sorumluluğunu yerine getirmesi lazım. Nankör olmaması lazım. Heva hevesine, nefsine, arzu ve isteklerine uymaması lazım. Kısacası Kur'an'a kulak vermesi lazım. Ne diyor? Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Ne var? Kefede, Küfede ne var? Küpte ne var? Değil mi? O halde boş kaldığında hemen başka bir işe koyul. Ve yalnızca Rabbine yönel diyor. Elem neşrahleke sadrek devam eden ayette de. Demek ki hayatı öldürmemek, diriltmek lazım. Ebedi hayat için elbette ki büyük bir sermaye olarak gelen insanın iflas etmeden, şikayet durumuna gelmeden elbette ki onun üzerine arttırması lazım. Kısacası müflis olmaması lazım. Efendimiz sahabeye soruyor. Mel müflisu? Müflis kimdir? Sahabe diyor ki malını mülkünü kaybetmiş insana denilir diyor. Hayır diyor Efendimiz. Yarın ahirete gittiğinde amelinden hiçbir şey olmayan insandır müflis. Evet, Kur'an yine diyor kim bir canı kurtarırsa bütün insanları kurtarmış gibidir. Demek ki yapılanlar insana geri olaraktan dönmüş oluyor. Kar olaraktan onlar dönmüş oluyor. Bir gene kıssa ile bir hissede bulunmak amacıyla son vereyim. Adam emekli olmuş, yeni emekli olmuş, pat diye Azrail geliyor. Beyefendi diyor, listede isminiz var, ruhunu almaya geldim diyor. Yahu etme eyleme Azrail diyor. Daha yeni bismillah yeni emekli oldum diyor. Çoluk çocuğu daha tam evlendirmedim, iş, şu bu iş ne olur 10 yıl müsaade et. Hikmeti ilahiye neticesinde tamam diyor, 10 yıl sonra gelirim. Tamam mı? Anlaşıyorlar. Ve tabii bu adam seviniyor. Diyor ne öyle bir iş yapmalıyım ki diyor. 10 yıl dolsa da diyor Azrail geldiğinde benim ruhumu alamasın diyor. Yani 10 yıl demek adama az geliyor. Ve düşünüyor karadaki işler olmaz. Denizdeki işler olmaz. Heh buldum diyor, pilot olayım diyor. Zaten sürekli havadasın diyor. Arkanda da 300 tane yolcu var diyor. Şimdi Azrail senin ruhunu alsa 300 kişi de beraber gidecek. Onun için alamaz. İyi. Adam hakikaten gayret ediyor, çaba gösteriyor ve pilot oluyor. 10 yıl dediğiniz ne ki? Maşallah yaşınıza bakın ne kadar ilerlemiş. Allah sağlık, sıhhat versin, hayırlı uzun ömürler versin. Ve 10 yıl sonra hakikaten de havada pilot, arkada da 300 tane yolcu var. Azrail diyor ki beyefendi bak diyor sözleşmemiz var diyor, ruhunuzu almaya geldim. Adam sanki hiç istifini bozmadan gayet böyle rahatmış gibi. Tamam tamam canım, Allah Allah bizim anlaşmamız doğru. Tamam kabul ediyorum da peki ya şu 300 kişi ne olacak diyor. Deyince Azrail tabiri caizse içini bir çekiyor. Yahu diyor bu 10 yıl içerisinde diyor bu 300 tane yolcuyu bu uçağa yerleştirene kadar neler çektim biliyor musun diyor. Ve ruhunu alıyor 300 kişiyle beraber. Sağlık, sıhhat, afiyetler dilerim.